Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Amasya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Evet, Amasya merkezdeyiz ve muhteşem bir yerdeyiz. Manzaradan da gördüğünüz gibi ve soframızın da güzelliğinden gördüğünüz gibi Köşk Kayası Restoran'dan seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın Mehmet Sayar var. Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Ve hemen Köşk Kayası'nı tanımak, tanımayanları da tanıştırmak istiyoruz.
Müessesemizi iki bin on iki Aralık ayında açtım. Henüz dokuz aylığız.
Evet.
Amasya'nın yeme içme sektöründe eksikleri olduğunu geçmiş yıllardan da biliyoruz. Bu eksikliği ne kadar tamamlarız, ne kadar katkı sağlarız düşüncesiyle e, restorantımızı açtık. Sanırım e, belli bir katkıda sağladık. Amasya'nın yeme içme sektöründe belli bir boşluğu doldurduğumuzu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Bu kadar güzel bir doğayla birlikte bu kadar güzel lezzetleri birleştirince hem hizmet hem de yeme içme sektöründe çok ayrıcalıklı bir noktaya gelmişsiniz kısa süreç içerisinde diyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Evet, şimdi biraz da fiziki olarak yapımızı tanıyalım istiyorum. Ben kaç metrekareden oluşmaktadır restoranımız?
Şimdi restorantımız Amasya'nın e, Çakallar e, mahallesi, şimdi yeni mahalle oldu. E, bölgesi işte mesire yeri olarak e, tarihte, geçmiş tarihten belli mesire yeri olarak bir bölgesindeyiz. E, aşağımızda Osmanlı döneminden işte Şehzade Mustafa'nın Av Köşkü'nün e, bulunduğu bölge e, olarak söyleyeyim. E,
Ve gerçekten de vermiş olduğunuz bilgiler aynı zamanda hizmetler için de çok teşekkür ediyoruz size.
ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olunuz. Tabii ki menümüzden konuşacağız ama menümüzden konuşmak için de ustamızla küçük bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Sağ olun. Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi de ustamız Gökhan Bey'in, Gökhan Usta'nın yanındayız ve hemen soracağız menümüzde neler var?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Menümüzde ızgara çeşitlerimiz var. Ee, steak dünya mutfağına giren, Osmanlı mutfağından seçmelerimiz var özellikle müşterilerimize. Bunun yanı sıra ismini verdiğimiz Köşk Kayası güvecimiz var.
Hı hı.
Bu da buraya özgü, buranın adını verdiğimiz ve buranın sosuyla yoğunlaştığımız bir yemeğimiz. Müşterilerimize bunu da gayet rahatlıkla sunabiliyoruz ve şu anda da bayağı bir satışımız mümkün olduğunca fazla.
Revaçta diyorsunuz yani.
Evet.
Öyleyse Köşk Kayası'nın hemen kısaca tarifini alıyoruz. Neler var içinde ve nasıl pişiyor?
Anladım. Kuzu etinden, but tarafından aldığımız eti daha sonra sebze içine ilave yapıyoruz. Sos, defne yaprağı ve üzerine güveçle birlikte verdiğimiz kaşar peynirle eritmiş olarak böyle sunumumuz var.
Ellerinize sağlık diyoruz.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Köşk Kayası'na özel bir de Köşk Kayası güveci var ve gerçekten son derece lezzetli. Kuzu etini bu kadar lezzetli güveçte yememişsinizdir diyoruz. E, yemek için ne yapmak gerekiyor? Tabii ki misafir olmak gerekiyor buraya. Biz de sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.